Merhabalar, ben Yelda Basaran. Oturduğunuz yerde zayıflamak ister misiniz? Kitabının yazarıyım. Kitabımız çıkalı 4 ay oldu. Tepkiler çok çok güzel, çok çok memnunuz. Çok yakında da zaten kitabımız Arapçaya çevriliyor ve 6 Aralık'ta Uluslararası Başarı Hikayelerinde de ödül alan bir kitap olacak. Peki bu kitap nasıl bir kitap diye düşünüyorsanız, acaba insan oturduğu yerde zayıflayabiliyor mu acaba diye düşünüyorsunuz. Bunu biliyorum. O yüzden ben de hemen size şunu söylemek istiyorum. Kitabımız klasik bir diyet kitabı değil. Çünkü ben diyetisyen değilim. Ben kimim? Uzman psikolog, psikoterapist ve yeme bozuklukları danışmanıyım. Şimdi elinizde görmüş olduğunuz gibi sizlere bir motivasyon reçetesi sunuyoruz. Bu motivasyon reçetesiyle diyoruz ki kararlılık elinizdeki en önemli anahtardır. İster hastalıkta, ister sağlıkta, iş hayatınızda, özel hayatınızda ya da zayıflamada kararlılık en önemli anahtardır. Ama bunun için de motivasyona ihtiyacınız vardır diyoruz. Kitabımız 312 sayfa. Açıyoruz kitabımızı. Daradadım. Ben kimim? Biraz kendimden bahsediyorum. Bir televizyoncu kimliğim de var ve bu kitabın da hikayesi sunmuş olduğum bir sağlık programında başlamıştı. Orada Ali Osman amca beni aradı. Kayseri'den dedi ki kızım biz zayıflamak istiyoruz. Pandemi geldi. Oturduğumuz yerde bu işi nasıl yapacağız? Sen şu işin psikolojik kısmından bize bahset dedi. Ona söz verdim. Buradan da kendisine sevgiler gönderiyorum ve kitabı yazdık. Kitap sizi işte benim kim olduğumla ilgili bir girişte başlıyor ve şöyle bir sözle de devam ediyor. Ümitle açılıp kazançla kapanan kitap iyi bir kitaptır diyoruz. Ve buradan diyoruz ki ümitle açalım kitabımızı, daha sonra da kazançla kapatalım diyoruz. Kitabımızın hikayesi işte az önce söylemiş olduğum gibi Her Şey İçin Sağlık programını sunarken başladı. Ve daha sonra kitapta sizleri bir mezura testi karşılıyor. Dırıdıdım. Acaba bu mezura neyi ifade ediyor? İşte kitapta bundan bahsediyoruz. Kısaca bahsetmem gerekirse hanımlar, eğer ki evinizde bir mezuranız varsa belinizi şöyle bir ölçün. Eğer 80'lerdeyseniz güzel. Erkekler, sevgili beyler, siz de şöyle bir ölçün bakalım. 94'e kadar normal ama 94 geçiyorsanız bu kitabı okumalı, hatta buradakileri uygulamalısınız diye düşünüyorum. Mezura testinden sonra eğer ki kilolu çıktıysanız kitapta 10 maddeden oluşan bir kilo alma sebeplerimiz var. Acaba insan neden kilo alır? İnsan oturduğu yerde kilo alır ama genetik faktörleri var mıdır? Çocuklukla alakalı bir şey var mıdır? Hepsinden bahsediyoruz.
Daha sonra kitapta düşünüyorum, o halde varım diyerek sizleri bir düşünce testi karşılıyor efendim. Bu işin psikolojik kısmından bahsettiği için kitabımızda bir düşünce testi ve egzersiziyle sizleri motive etmeye çalışıyoruz. Daha sonra da bir boş sandalye tekniğimiz var. Yani insan düşünce testini, düşünce egzersizi nasıl yapar diye boş sandalye tekniği sizleri karşılıyor. Ve kendinizle yüzleşiyorsunuz. Düşünce şeklinizi değiştirmeden vücut şeklinizin değişmeyeceğini anlıyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz motive olmaya. Motivasyon ve zayıflama efendim. Hiç düşündünüz mü acaba? Bir zayıflama yolculuğuna çıksam yanıma neleri alırım? Eminim ki alacağınız en önemli şey birincisi egzersiz yapmak olacak doğal olarak. Daha sonra diyet yapmak isteyeceksiniz. Ama siz bu iki şey için motive değilseniz maalesef ki zayıflama yolculuğunuzdan yarı yolda dönebilirsiniz. İşte o yüzden sizleri kitabımızda bir motivasyon reçetesi karşılayacak. Acaba motivasyon reçetesinde neler var? Bir bakalım mı? Ne demişiz? Amaç belirleyin diyoruz. Oturduğunuz yerde zayıflamak belki amacınız ama bir amacımız olmalı. Ya amacımız nedir? Ben pazartesi günü diyete başlayacağım, egzersize başlayacağım ama ulaşılabilir bir amacınız olmalı. Daha sonra da hedefleriniz ulaşılabilir olsun demişiz. Yani şöyle, yarın 2 kilo vereceğim. Hayır. Ben bir hafta sonra 2 kilo vereceğim. Daha sonra 2,5 kilo vereceğim. Yani bir insan durduğu yerde 10 senede almış olduğu bir kiloyu hemen yarın nasıl verebilir, değil mi yani? Hedefimiz ulaşılabilir olmalı. Daha sonra da inancımızı hiç kaybetmeyeceğiz. Yani işte ben bu kitabı okuyorum, bu televizyon programını izliyorum. Yok bu sefer de olmayacak demiyoruz. İnancımızı hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Daha sonra hayal gücümüzden yararlanmalıyız. Kitapta bundan bahsediyorum. Yani hayalimiz nedir? İşte şimdi hangi aydayız mesela? Kış ayındayız. Yaz ayına gireceğiz ve şezlong'un üzerindeki görüntümüzü, yani 90-60-90'lar artık geçti biliyorsunuz. Size uygun bir bedeni, hayal ettiğiniz bedeni gözünüze canlandırıyorsunuz. Ve kararlı oluyoruz. Yolumuzdan kesinlikle bizi kimseler döndüremiyor. İstikrar her şeydir. Bir de diyorum ki ben yazın. Bu kitabı bizler yazdık. Ve neden yazdık? Söz uçar, yazı kalır dedik. Sizler de hedeflerinizi yazın, yediklerinizi, içtiklerinizi yazın. Çünkü yazı yazmak çok önemli bir sadakat tekniğidir diyoruz. Ve hayatta gülmek hayatın şekeridir diyoruz. Ne yaparsak yapalım gülelim. Başımıza neler gelirse gelsin motivasyonun en önemli kaynağı da gülmektir diyoruz. Müzik dinleyin. Bu kitabı okurken müzik dinleyin, yazarken müzik dinleyin, egzersiz yaparken müzik dinleyin ve içinizi şenlendirin diyoruz. Sonrasında da yarın değil şimdi başlayın diyoruz kitabımızda.
Yani Yelda Başaran'ın yazmış olduğu bu kitabın adı Oturduğunuz Yerde Zayıflamak İster Misiniz? Ama işin mantığı vücudu güzelleştiren zihindir. Eğer ki düşünceleriniz değişmezse, olumsuz düşünceleri bir kenara atmazsanız sizler bu yoldan geri dönersiniz. O yüzden güzelleşmek için de, zayıflamak için de her şeyde vücudu güzelleştiren zihindir ve durmadığın sürece ne kadar yavaş gittiğinizin de hiçbir önemi yok. Yeter ki başlayın diyoruz sizlere ve sonrasında da diyoruz ki kararlılık elinizdeki en önemli anahtar. İster hastalıkta, ister sağlıkta, ister zayıflamakta. İster bir kitap okuyun, size ilham versin. İster bir televizyon programı izleyin. Belki de gazetede bir köşe okuyun. Ama eğer ki sizler kararlıysanız, düşünce egzersizi yaparsanız ve bugün değil, yani yarın değil, bugün başlarsanız her şey çok güzel olur diyoruz. Ve umutla açılan, kazançla kapanan bir kitap olması dileğiyle derken tek derdimiz zayıflamak olsun diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.